Kağıthane'de e, ne var? Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin. Kendisi Kağıthaneli. Kağıthane'nin bütün konularını biliyor. Zaten halihazırda çok tecrübeli bir başkanımız var. Fazlı Kılıç. Ondan görevi devralacak. Beraber de çalıştılar. Esasında Kağıthane yeşil koridorlar bakımından çok müsait bir ilçemiz. Sadabad'ın devamı birçok yeşil koridoru Şişli ile Kağıthane birlikte oluşturacak. Kağıthane'nin o yoğun yapılaşma görüntüsünü yeşille çok daha zenginleştirilecek projeler var. Bunların e, yapacağız, anlattık gördüğünüz gibi şu e, genel haritada da bu koridorlar gözüküyor. E, yeşil ağlarla birlikte e, Cendere koridoru var mesela. yirmi kilometre uzunluğunda olacak. Bilgi Üniversitesi'nden başlayacak, ta Göktürk'e kadar devam edecek. Efendim, metro en önemli konu. Kağıthane'ye üç tane ayrı metro hattı gelecek. Dolayısıyla Kağıthane'nin toplu ulaşım diye bir sorunu kalmayacak.